Bir kırtasiyedeki eşit uzunluktaki raflardan birinci rafa x eksi 4 cm kalınlığında 7. sınıf adım adım matematik, ikinci rafa ise 8. sınıf yerleştirilmiş. İkinci raftaki kitapların her birinin kalınlığı birinci raftakinin iki katı. Hemen bulalım. Birisi x eksi 4 ise diğerisi 2 çarpı x eksi 4'tür. Bu arada sorular oldukça güzelmiş. Daha evvel çözdüğüm denemelerden daha zor. 2x eksi 8, yani şuradaki her bir kitabın kalınlığı 2x eksi 8. Buna göre iki rafa toplam kaç adet kitap yerleştirilmiştir? Birinci rafla ikinci rafa kaç tane kitap yerleştirildiğini bulabilmemiz için bunları çarpanlarına ayırmamız gerekmekte. 2x kare eksi 16x artı 32 santimetre. Diyelim ki 60 santim uzunluğu olsun. Her biri 10 santim olsa 60 bölü 10 6 santimetre olur. Bizim ise burada bir 2x eksi 8'imiz var. Bir de x eksi 4'ümüz var. Zaten kafayı çalıştırın. Buraya birinci rafa ne kadar sığıyorsa ikinci rafa onun yarısı adet sığacaktır. Şimdi bakıyorum burada ne parantezini alabiliriz? İki parantezini aldık. İkisi dışarıda, içeride x kare. 16'nın ikisi dışarıda, içeride 8x pardon artı 16. İki parantezini aldığımızda bizim ikinci rafımız neydi? 2 çarpı x eksi 4 uzunluğundaydı. Şöyle yazalım. Onu da çarpmadan yazalım o zaman. İkinci rafı hesaplıyorum. Yani ikinci rafa yerleştirilenin iki misli birinci rafa yerleştirilir. Çünkü birinci raftaki daha ince, daha çok sığar. Şimdi bakıyoruz buradan ne kadar yerleştirilir buna bakıyoruz. İkiler gitti. Birbirine bölüyoruz. X kare eksi 8x artı 16'yı çarpanlarına ayırmadan bu işlemi gerçekleştiremezsiniz çocuklar. X, x, 16 kimin karesidir? 4, 4. Ortası eksi olduğu için x eksi 4, x eksi 4. Dolayısıyla bu çarpanlarına nasıl ayrılır? Şurada yapıyorum. X eksi 4 çarpı x eksi 4. Burada da bir tane x eksi 4 var. Bakın gider. Bölüyoruz. Çünkü toplam uzunluğu her birinin bir tanesinin uzunluğuna bölerseniz kaç tane sığacağını bulursunuz. Buraya x eksi 4 tane sığarsa buraya bunun iki misli sığar. Çünkü burası daha inceymiş birinci raf. 2x eksi 8 sığar. Dolayısıyla toplam kaç tane sığacak? 2x eksi 8 artı x eksi 4. Çok güzel bir soruymuş. 2x artı 1x 3x eksi 8 eksi 4 3x eksi 12 tane kitap sığar. İki tane araç verilmiş. İki iş makinesi sabit hızlarla yeni yapılan bir yola çizgi çalışması yapmaktadırlar. Birinci makinenin birim zamanda yaptığı çizgi sayısı ikinci makinenin birinci zamanda yaptığı çizgi sayısının 3 katıdır. Demek ki ikinci araç birinci araçtan yavaş.
Yolun tamamı 510. Ha bir de grafik verilmiş. Bakın 230'da başlamış. Yani bir kısmı çizilmiş. O zaman bunların çizecekleri yol 510 eksi 30 480 kilometrelik yola çizgi çizecekler. Bu tarz doğrusal grafiklerde hep daha evvelki derslerimde de bahsetmiştim. 1 saat 1 dakika önemlidir. 240 kilometre yol çizmiş ikisi birlikte. Kaç saatte çizmiş? 6 saatte. 240'ı 6'ya bölersek birlikte çizdikleri yol 40 kilometrelik bir yol çizmişler. Bunun biri diğerinin 3 misli hızlı çiziyor. O zaman biri 1x kadar çizerse diğeri 3x kadar çizer. 3x artı x 4x. Bu 4x 40'mış. 4 tanesi 40 ise bir tanesi kaçtır? 40 bölü 4 10. Yani bu saatte 10 kilometre çizgi çiziyor. Saatte 10 kilometre çizgi çiziyor demeyeyim. Çizdiği yol, çizilen yol 10 kilometre. Bunun çizdiği 3 kere 10 30 kilometre. İki iş makinesi de yolun çizgisiz kısmını tek başına oluştursalar da çizgileri tamamlama süreleri farkı ne olur? Ne kadar yapılacak? Zaten diyor ki 30'una çizdik diyor. 30'dan başlatmış. 480'lik yolu tek başına 30-30 çizse kaç tane 30 480 yapar? 16. 480'lik yolu 10-10 çizse kaç tane 10 480 yapar? 48. Biri 48 saat, diğeri 16 saat. Aralarındaki fark 32. Evet, oldukça güzel bir soru. Nare, Kutay ve Yaren beraber gittikleri yüzme havuzunda nefes tutma yarışması yapacak. Nare havuza dalıyor, nefesini tutuyor. Kutay ve Yaren aynı anda kronometrelerini başlatıyor. Yani bunlar üçü aynı anda dalıyorlar ve başlatıyorlar. Kutay ve Yaren Nare'ye muziplik yapıyorlar. Kronometrenin çalışma prensibini değiştiriyorlar. 32. saniyeye kadar normal giden kronometre. 32. saniyeden sonra 1 saniyelik dilim 3 saniye demek. Üçer üçer atlıyor demek. Yani sonra 48. saniye gelindiğinde Kutay kendi kronometresini ne yapıyor? Beşer beşer atlatıyor. Yani şimdi bizim bu ikisinin Yaren'le Kutay'ın kronometrenin aynı anda göstermesi için ne kadar süre geçmesi lazım? Şimdi Yaren Kutay, Kutay 48. saniyede yön değiştiriyor. Yaren 32'de. Peki 32'den 48'e gelene kadar bir kere bizim Yaren'in ne kadar farkı var? Normal birer birer gitse 16 saniye fark var. Yani bu 48'e kadar Kutay normal gidiyor. Ama 32 ile 48 arasında Yaren değiştirdi fikrini. Bir 16 saniyelik, normalde 16 ama onun kronometresine göre 3 misli kadar süre geçecek. Yani 16 çarpı 3 kronometre öyle gösterecek yani.
Ardından bunların eşit olacakları süreye x dersek normalde x ama Yaren'in kronometresine göre 3x olacak gençler. Oldukça zor bir soru denklem kurma açısından. Kutay ise 48. saniyeden sonra her defasında süresini beşer beşer artacak. Yani normal 5, normalde x kadar süre geçiyorsa birer birer gittiğinde saniyeler onda 5x 5x gidecek. Bu x bunların eşitleneceği süreyi bulabilmemiz için acaba ne kadar zaman sonra bunlar eşitlenir diyoruz. Şunu bilerek şöyle yaptım çünkü aralarında normalde 16 saniye var ama üçer üçer gittiği için 48. saniyeye kadar acaba Yaren kaç saniye geçirdi onu buldum. 32 artı 48 kaç saniye geçirmiş oluyor? Onun şeyine göre 80 saniye geçirmiş oluyor. Bundan sonra üçer üçer. 48. saniyeden sonra o da beşer beşer gidiyor demektir bu. Bu x'i bulalım bakalım. Acaba ne zaman eşitlenecekler? Eşitlenecekler. 48'i karşıya attık. 3x'i 5x'in yanına attık. Evet. 80 eksi 48 32. İki tanesi 32 ise bir tanesi 32 bölü 2 16. Yani bu ne demek oluyor? 16 saniye normal süreye göre 16 saniye sonra eşitlenecekler. Bizim Kutay'a göre düşünürsek şu 48. saniyeye kadar normal bir sürede Kutay. Madem 16 saniye sonra onunla eşitleniyor gerçek saate göre. Nare de zaten normal birisi. 48 artı 16 64 saniye suyun içinde kalmış oluyor normal saate göre düşündüğümüzde. Elektrikli bisiklet en fazla %45 eğimli rampaya çıkabilmektedir. Yukarıda eğimden bahsetmiş. Kamyonete çıkarabilmek için rampa kullanılmaktadır. Rampayı uzayabilmektedir. Yani demek ki şu gençler, yükseklik değişmeyecek 120 santim. Ben şu yatayı gene değiştireceğim zaten tipik sorularından biri. Uygun duruma gelebilmektedir. Rampanın yere temas ettiği nokta hangi noktaya geçtiği anda elektrikli bisiklet kamyona çıkabilir? Her iki nokta arası mesafe şuralar onar onarmış. %45 demek şu demek. Dikey değişmeyecek 120. Acaba yatay kaç olursa eğim %45 olur. Buradan bakıyoruz. Eğer misli ilişkisini göremiyorsanız çapraz çarpımlarını eşitleyebilirsiniz çocuklar. 45 çarpı x eşittir 120 çarpı 100. 12.000. 45 tanesi 12.000 ise buradan bakıyorum. Kaç olursa çıkar. Tam çıkmayacak büyük ihtimalle. Olsun.
Evet, 266,6 gibi bir şey olması lazım. Zaten şuraya kadar 250 imiş. Yani bir 16 santimetrede geçmesi gerek. 16-17 santim. Şurası 10 santim. Değil mi? Bu D'yi geçecek bir kere. Yeterli olmaz, 260 olur. Burası da 10 santim. 270 olur. Yani C'yi geçtiği anda yeterli eğim olmuş olur. Dolayısıyla yani 266'yı geçmesi lazım. 266'nın üstü. Veren yer C noktası. Yukarıda birinci durumda dikdörtgen şeklindeki el işi kağıtları birbirlerine doğru okların yönünde üst üste kaydırılarak ikinci durum oluşturulmuştur. İkinci durumdaki iki kat el işi kağıdı olan kırmızı renkli kısmın alanı 4x kare eksi 9. Gençler hemen bunun çarpanlarını ayıralım. İki terim olduğu zaman ilk aklınıza ya ortak çarpandır ya iki kare farkıdır. Bunlar gelsin. 4x kare kimin karesi? 2x'in. 9 kimin? 3'ün. Bir topla, bir çıkar, çarp. Zaten fark ettiyseniz dikeyde herhangi bir değişiklik yok. Yatayda değişiklik oluyor. Yani şurası 2x artı 3, burası 2x artı 3. Bu kırmızı bölgenin alanı 4x kare eksi 9 ise dik duran mesafe 2x artı 3 ise o zaman burası 2x eksi 3'tür. Yani şu kısım 2x eksi 3. Evet. Bu ne demek? Bizim demek ki kenarlarımız 4x'te, 5x eksi 2'de, 2x eksi 3 kadar kısalmışlar demek. O zaman ne kadar kalmışlar? 4x'i 2x eksi 3 kadar kısaltalım. Eksiyi dağıtalım. Eksi çarpı eksi artı. 4x eksi 2x 2x artı 3. Burada 2x artı 3 kadar mesafe kalmış. Şimdi bunu kısaltalım. Normalde 5x eksi 2 idi. Üst üste geldiklerine göre 5x eksi 2'yi 2x eksi 3 kadar kısalacak. Çünkü o mesafe üst üste gelmiş. Çıkartalım. Eksiyi dağıtalım. Eksi 2x. Eksi çarpı eksi artı 3. 5x'ten 2x çıkarın 3x. Eksi 2'ye 3 ekleyin artı 1. Burası da 3x artı 1 etti. Bu ikisini toplamamızı istiyor. 2x artı 3 ile 3x artı 1'i toplarsak 2x 3x 5x 3 artı 1 4. Evet. Doğru cevabımız 5x artı 4. Gelelim son soruya. Özel bir tiyatro gösterisi 60 kişilik bir salonda düzenlenecektir. Bilet fiyatları anlık. Yani değişiyor demektir bu. Boş koltuk sayısına göre değişmiş ki zaten tablodan da anlaşılmıştır. Koltuk sayısı azaldıkça bilet fiyatı artmış. Eylül Hanım ve 10 arkadaşı diyorsa Eylül ile 10 arkadaşı toplam 11 kişi eder.
Salondaki koltuklardan 15'i satılmış, kuyrukta 6 kişi varsa Eylül'lere sıra gelene kadar 15 artı 6 21 koltuk daha dolacak. Dolayısıyla 60 kişilik yerde 39 tane boşumuz var demektir bu. Bu 39 boş koltuk olduğu sırada sıra bana geldi. 21 kişi önümden gitti. 39 hangi aralığa giriyor gençler? 30'da 40 aralığına, yani 31 de dahil, 39 da dahil olmak üzere 31 ile 39 arasında tam 9 kişi vardır. Niye 31 dahil dedim? Çünkü 30'u dahil etmiyor burası. 31 ile 39 arasında 9 kişi vardır. Bu 9 kişi 70 liradan ödeyebilirler. Bir tanesi 70 verirse 9 tanesi 630 lira para verir. 9 kişi, normalde 11 kişilerde 9'u gitti, 2 kişi kaldı. Yani 30. boş koltuk, bir de 29. dediğimiz kısım, yani 2 kişi de tanesi 80'den 80 çarpı 2 160 lira vereceklerdir. Toplamda ödenecek para 630 artı 160 790 olacaktır. Çözümler burada bitiyor. Oldukça zorlayıcı, güzel bir denemeydi. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.